Yine düştü karlar Giresun dağlarına, sevda türküsü gibi gönül bağlarına. Tutkuluyum senin hırçın dalgalarına, mavi denizine, yeşil yüzüne. Giresun ovalarına sisler çökmüş, göçmen kuşlar yaban ellere göçmüş. Issızlaşmış dağlar, taşlar, ormanlar, sanki güneş doğaya küsmüş. Giresun semalarını bazen hüzün kaplar. Yağmur yağar, dereler taşar. Şimşekler tepelerden sanki göz kırpar. Bu sevda senin mavi sularında sonsuza dek yaşar. Alın yazımıza yazılmış bir kere keder. Senden ayrı kalmak beter mi beter? Yaylalarının mis kokusu her şeye yeter. Mutluluğa boğulurum seni görünce. Yeşil yapraklar arasında mavi bir deniz. Aşık olursunuz, keşke görebilseniz. Kalbi sıcaktır Giresunlu'nun. Bağırır yürekten biz kardeşiz. Mutluluğa boğulur, Türküz deseniz.
Asarın balini da gel salini salini. Asarın balini da gel salini salini. Adam cebinde taşır senin gibi gelini. Adam cebinde taşır da senin gibi gelini. O sevdum. Adam cebinde taşır da senin gibi gelini. O sevdum. O Yasiye Asiye tütün koydum kesiye. O Yasiye Asiye tütün koydum kesiye. Anan seni veriyi de bir bapır Asiye. Oy sevdum oy. Anan seni veriyi de bir bapır Asiye. Oy sevdum oy.
Sis dağının başları da püfür püfür esiyi. Sis dağının başları da püfür püfür esiyi. Baban bu yıl kurbani çifter çifter keseyi. Baban bu yıl kurbani da çifter çifter kesiyi o sevdum. Baban bu yıl kurbani da çifter çifter kesiyi o sevdum. O Yasiye Asiye tütün koydum kesiye. O Yasiye Asiye tütün koydum kesiye. Anan seni veriyi de bir bapır Asiye oy sevdum oy. Anan seni veriyi de bir bapır Asiye oy sevdum oy.